Herkese merhaba, bu videoda sizlere Stanley'in Master serisinden bir nokta üç litrelik paslanmaz çelik termosundan bahsedeceğim. Termos bir nokta üç litre hacme sahip. İçeceklerinizi kırk saat sıcak, otuz beş saat soğuk ve yüz kırk dört saat boyunca buzlu saklama imkanı sunuyor. Elbette bu değerler ortam şartlarına göre değişkenlik gösterebilir. Ürün üç parçadan oluşuyor. Gövde ve kapak kısmı çift duvarlı bir milimetre kalınlığında on sekize sekiz paslanmaz çelikten üretildi. Kapak ise B P A içermiyor. Sızdırmayan kapağı sayesinde çantanızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Bardağı yardımıyla da içeceklerinizi keyifle tüketebilirsiniz. Ayrıca bardağının altında bulunan silikon kısmı sayesinde hem bardağa ve koyduğunuz yüzeye zarar gelmemesini sağlıyor hem de yüzeyden kaymasını engelliyor. Termosun gövdesi üzerinde bulunan sapıyla da hem rahat şekilde taşıyabilir hem de içeceklerinizi bardaklara kolayca boşaltabilirsiniz. Üzerindeki kapağı ise özel olarak tasarlandı. Tamamen açmadan içeceklerinizi dengeli bir şekilde bardaklara boşaltabilirsiniz. Master serisi bir nokta üç litre termos üç yüz elli yedi milimetre yüksekliğe ve yüz yetmiş bir milimetre sap kısmından genişliğe sahip. Ağırlığı ise bin üç yüz on gram. Termosun temizliği geniş ağız yapısı sayesinde çok kolay. Bulaşık makinesinde yıkanabilir ancak oluşabilecek renk atmalarına karşı ağartıcı olmayan deterjanlar ile elde yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Termosu mikrodalgada ise lütfen kullanmayınız. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir, merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.